İyi dersler diliyoruz. Oturun bakalım. Oturun. Hem size küçük bir soru soracağım. Şimdi pazartesi 10 Kasım, değil mi? 10 Kasım ne hatırlatıyor size? Ölüm yıl dönümü, değil mi? Biz de dedik ki hem 10 Kasım vesilesiyle hem de geçen hafta öğretmeninize sordum. Siz bana sene başı bir söz verdiniz. Derslerimize çok iyi çalışacağız diye. Öğretmeninize sordum. Öğretmeninize dedi ki çocuklarımız derslerine çok iyi çalışıyorlar, başarılılar. Biz de böyle size arada küçük bir hediye getirelim dedik. Şimdi 10 Kasım'da ara tatile de çıkıyorsunuz biliyorsunuz. Bunları evinizde boyarsınız. Güzel Atatürk büstleri var minik. Çalışma masanızın yanında güzel bir şekilde durur. Hem kendi emeğinizle bunları boyamış olacaksınız. Hem de 10 Kasım'ı atıfta bulunarak o tarihe seçtik. Ama sözünüzü tutmaya devam ederseniz sene sonu geçen sene kurduğumuz gibi büyük oyun gruplarını getiririz. Pamuk şekerler, yarışmalar olur, tamam mı? Ben öğretmeninize gene soracağım sene sonu. Eğer derslerinizi güzel, başarılıysanız o grupları gene getireceğiz. Şimdi hep birlikte söz veriyoruz mu derslerimize başarılı? Tamam, ben de size güveniyorum.